Geleneksel dinciliğin anlayışına göre Nebi ve Resuller ismet sıfatı takılır, yani günahsız ilan edilirler. Ya da küçük hata anlamındaki zelle tabiri kullanılarak Kur'an'a tam tamına iftira edilir. Ama Kur'an bize aksini söyler. Örnek verecek olursam Resulullah ve ashab için Enfal 67'de günahlarından dolayı Enfal 68'de de büyük bir azaptan söz edilir. Zaten Allah Resulü'nün bağışlanma talebinde bulunması da emredilir. Ama Kur'an'dan habersiz olan bu cübbeli ve sakallılar Kur'an'ı hiç ellerine almadıkları da bellidir. Kur'an elçi olarak melekler yerine bizim gibi birer insan olarak gönderilen nebilerin Fussilet 6. ayette, Kehf 110. ayette günahlarından söz eder. Örneğin Taha 121'de Adem Rabbine asi oldu. Şuara 82'de İbrahim peygamberin şöyle seslendiği görülür. Hesap gününde hatalarımı benden yana bağışlayacağını umduğum tek zat da odur. Saffat 140 ve 141. ayetlerde Yunus peygamberin ağzına kadar dolu bir gemiyle kaçmıştı ve kaybedenlerden oldu denildiği görülür. Muhammed 19. ayette peygamberimize seslenilerek hem kendi günahın hem de inanmış erkek ve kadınların günahları için bağışlanma talebinde bulun. Yine peygamberimizin hatasından dolayı ona Tövbe 43'te Allah seni affetsin. Örnekleri daha çok çoğaltabilirim. Dolayısıyla Kur'an'ı okuduğumuzda Nebi ve Resuller hatasız günahsız değildirler. Demektir ki Nebiler ve Resuller bile hata yapmışlarsa burada bir saptama yapmak uygun olacaktır. Peşinden gittiğiniz hoca, gavs, şeyhleriniz de hayli hayli günah işleyebilir. Hiç kimseyi Allah'ın makamına çıkartarak şirk koşmayın. Zira Allah'ın bağışlamadığı tek en büyük günah birisi şirktir. Görüşmek dileğiyle.